Villa Prefabrik Selçuk Çekiç olarak Malkara Yenice Köyü'nden herkese hayırlı bereketli günler dilerim. Bugünkü teslimini yaptığım proje Malkara Yenice Köyü'nde Ayşe annemize bu evi yaptık. Annemiz bu işlerde kendisi de İstanbul esnafılar, bütün kardeş olarak. Yani bilgili insanlar, esnaflık konusunda çok iyiler. Yani bayağı araştırmışlardır bize gelene kadar. Biz bu işte iyiyiz demek ki bize geldiler. Öncelikle selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Evet, e, evimizin sahibi Ayşe annemiz, sağında bir abi, solunda bir abi. Kendini garantiye aldı. <laughs> Annemiz, e, bize bu işi geldin teslim ettin. E, bizim bugüne kadar yaptığımız bu işten memnun musun?
Memnunum oğlum.
Anam,
Memnunuz.
anacığım, bu işte verdiğimiz sözleri tuttuk mu?
Evet, tuttun oğlum. Tuttun. Dört sene bekledim ama nasip sanaymış. Kısmet sanaymış.
Nasip bana yemiş, param bize kısmet oldu.
Evet.
Bu prefabrik ev yapacak insanlara bizi önerir misin?
Öneririm oğlum. Niye önermeyeyim ki?
Peki.
Herkesin bütçesine göre de güzel oluyor yani. Tabii ki bütçesi olan daha da güzel yapabilir yani. Daha büyük yapabilir ama çok güzel oldu. Benim bütçeme göre çok güzel oldu.
Yok yok, evcazın tam bir köy evi oldu.
Evet.
Şimdi bizi bu konuda bu iş yapacak insanlara önerdiğine göre bize hakkını helal eder misin?
Helal olsun oğlum.
Tüm aile olarak burada bir otuz gün geçirdik. Allah sizden razı olsun. Bizden ya da hakkımız varsa bin kere helal olsun. Evcazında iyi güzel günlerde otur inşallah.
İnşallah.
Anamız bizden memnun. Ee, hakkını da helal ettiğine göre bir de bir evini çekelim.
Çek bakalım.
iki artı sıfır bir projedir.
Kadar işte.
yetmiş beş metrekare.
Hep öyle duruyor. Hep öyle duruyor.
Burada bir yatak odamız.
Anneciğim.
Burada banyo tuvaletimiz.
Anneciğim.
Bu şekilde.
İçeride sakin. Işıklar yanmıyor şu an. Işıklar yanmıyor bak.
iki artı sıfır bir projedir. yetmiş beş metrekare. Burada da bir yatak odamız. Böyle bu şekilde. Projede iki yatak odamız var. Salon, mutfak bir arada. Böyle.
Olması daha güzel verir yani. Çok kalın oldu olmuyor.
Şu dışarıda kalmış diyor galiba.
Bu burası mutfağımız. Salon mutfak bir arada bir proje.
Öyle aynı yapar abi.
Kim yapıyor onu sor bakalım.
Yani yapar o. Aynı saatine koyuyor onu. Sonra doldur, kendi kapatır.
Bütün aile sağ olsun geldimiş, bizi kırmadılar. Burası verandamız.
yedi yüz elli lira.
Ayşe Ana, bu, bu balkonda bana kahve çay ısmarlayacak mı?
İnşallah uğrarsan, dolaşırsan ne demek?
Burada bir kapımız var mı?
Aynen öyle.
yüz bin lira indirim yaparsan çay var.
<laughs> Sen de mi ticaretle uğraşıyorsun? <laughs>
Uçuyor, o sadece uçuyor.
Genetik veriyor, genden geliyor.
Güzel oldu oğlum. Bir de kapatsam daha da güzel olacak.
Vil İnşallah. Villa Prefabrik Selçuk Çekiç olarak Malkara Yenice Köyü'nden herkese hayırlı bereketli günler dilerim.
Şeyleri diyorum yani, dışarıdaki saat kutulara.